Kraliçe güzel bir kalede yaşıyordu. Hayalini kurduğu bir kızı vardı. Çocuğun siyah saçlı ve beyaz tenli. Bu nedenle ona Pamuk Prenses adını verdiler. Kraliçe yakında öldü. Kral uzun süre yas tutmadı, bir yıl sonra saraya yeni bir kraliçe getirdi. Güzeldi ama kızgındı. Kadın yanında sihirli bir ayna getirdi. Her gün onun içindeki yansımasına hayran kaldı ve ona aynı soruyu sordu: Dünyanın en güzel kim? Ayna her zaman sadece gerçeği söylemiştir. Bu nedenle kraliçenin güzelliğini dürüstçe övdü ve kadın mutlulukla ışıldadı. Pamuk Prenses büyüdü ve her yıl güzelliği daha da parladı. Ve şimdi bir kez daha aynaya konuşurken, kraliçe yanıt olarak şimdi dünyanın en güzel değil, Pamuk Prenses olduğunu duydu. Kraliçe buna kendi sarayında katlanmayacaktı. Sadık hizmetçisine, prensesi geçilmez bir çalılığa götürüp öldürmesini emretti. Ama hizmetçi, kraliçe uğruna bile tatlı kızı öldüremedi. Prensesi karanlık bir ormana getirdi ve gitmesine izin verdi. Ve kendisi kaleye döndü ve kraliçeye emrini yerine getirdiğini söyledi. Uzun bir süre prenses, her türlü orman sakininin kendisine yardım ettiği yolda ormanda dolaştı. Pamuk Prenses onlara çok nazik davrandı ve bu nedenle güçlü arkadaş oldular. Akşama doğru prenses yanlışlıkla küçük bir eve rastladı. İçine girdi ve evde kimsenin olmadığını gördü. Masa 7 kişilikti ve yatak odasında 7 bebek karyolası vardı. Ve bu evdeki her şey çok küçüktü. Bu nedenle Pamuk Prenses burada 7 küçük insanın yaşadığını fark etti. Uzun ve zorlu bir yolculuktan sonra yataklardan birine uzandı ve derin uykuya daldı. 7 cüceler gece geç saatlerde eve döndü. Beklenmedik bir misafirin ortaya çıkması karşısında çok şaşırdılar. Uyuyan Pamuk Prenses o kadar çekiciydi ki cüceler uyumasına izin verdiler ve onu uyandırmadılar. Sabah geldi. Pamuk Prenses uyandı, 7 cüceyi gördü ve korktu. Ama ona şefkatliydi ve kız talihsizliğini anlattı. Pamuk Prenses'i hemen sevdiler ve cüceler onu onlarla kalmaya davet etti. Dahası, evle ilgilenmeyi kabul etti, yemek pişirme, yıkama ve temizlik. Her sabah cüceler altın ve değerli taşlar çıkarmak için dağlara giderler ve gece geç saatlerde geri dönerlerdi. İşe giderken, Pamuk Prenses'i kötü üvey anneden korktu ve kapıları yabancılara açmadığı konusunda uyardılar.
Bu sırada kraliçe her zamanki gibi sihirli aynayla konuşmak için gizli odaya gitti. Ama ayna birdenbire onun dünyanın en güzel değil, Pamuk Prenses olduğunu söyledi. Prenses hala hayatta ve evde cücelerle yaşıyor. Kraliçe çok sinirlendi ve Pamuk Prenses ile kendisi ilgilenmeye karar verdi. Gizli bir odaya gitti ve orada zehirli zehirli bir elma pişirdi. Dışı çok güzeldi ama biri bir parça yerse kesinlikle ölürdü. Elma hazır olunca kraliçe eski bir tüccara dönüştü ve cücelerin evine geldi. Tatlı yaşlı kadını görünce Pamuk Prenses ona üzüldü. Hiçbir şeyden şüphelenmedi ve evi terk etti. Yaşlı kadın kıza olgun bir elma verdi ve bu elmayı yerse sonsuza kadar genç ve güzel kalacağını söyledi. Pamuk Prenses ona inandı ve elmayı ısırır ısırmaz öldü ve nefes almayı bıraktı. Memnun kraliçe saraya gitti. Akşam cüceler işten döndüler ve Pamuk Prenses'in yerde yattığını gördü. Nefes almıyordu. O kadar yüksek sesle hıçkıra ağladılar ve ağlamalarını yakındaki ormanda avlanan yakışıklı prens tarafından duyuldu. Bütün hayvanları korkutan nasıl bir ulumanın ortaya çıkması onun için ilginç hale geldi. Prens cücelerin evini bulduğunda Pamuk Prenses'i gördü. O kadar güzeldi ki genç prens ona hemen aşık oldu. Cüceleri onu kaleye götürmeye ikna etti çünkü orada Pamuk Prenses'i tedavi edebilecek doktorları var. Cüceler buna izin verdi. Sonra prens, hizmetçilerine prensesi omuzlarında taşımalarını emretti. Ve onu taşırken, hizmetkarların bir çalılığın üzerine tökezledikleri ve sarsıntıdan Pamuk Prenses'in ağzından zehirli bir elma parçası düştüğü ve o uyandığını gördü. Genç prensi gören kız da ona aşık oldu ve onunla evlenmeyi kabul etti. Ayrıca kötü üvey annelerini düğüne davet ettiler. Pamuk Prenses'in hala hayatta olduğu ve şimdi onu uzun ve mutlu bir yaşamın beklediği öfkesinden, kraliçe sihirli aynayı kırdı ve ona bir daha hiç bakmadı. Evde bir hafta kalmayan Lemuel Gulliver, İyi Umut gemisiyle başka bir yolculuğa çıktı. Ancak birkaç gün sonra gemi korsanlar tarafından ele geçirildi. Gemiyi kaçırdılar ve tüm mürettebatı bağladılar. Gulliver kaçmaya çalıştı. Ceza olarak korsanlar onu dalgaların ve rüzgarların iradesine bir tekneye düşürdü. Gulliver, ufukta karayı fark edene kadar uzun bir süre açık okyanusu dolaştı.
Kıyıya yüzdü ve karayı incelemeye başladı. Aniden güneşi kocaman bir gölge kapladı.
Oh no!
Başını kaldıran şaşkın Gulliver, gökyüzünde süzülen büyük bir ada gördü. Açlık ve susuzluktan bitkin düşen Gulliver, adanın sakinlerinin onu fark edeceğini umarak şapkasını sallayarak çığlık atmaya başladı. Sonra yerliler Gulliver'e acıdılar ve adaya tırmanabilmek için merdivenleri indirdiler. Gulliver merdivenleri tırmandığında önünde çok tuhaf yerli halktan oluşan bir kalabalık buldu. Kafaları sağa ya da sola eğilmiş, bir gözü içe, diğeri yukarı bakıyordu. Ve her asil insanda sahibini dudaklarına veya kulaklarına okşayan ve onu düşüncelerinden uzaklaştıran bir hizmetçi vardı. Gulliver sıcak bir karşılama aldı. Sarayda beslendi ve hatta adayı gezdi. Böylece Gulliver, devasa bir mıknatıs nedeniyle dünyanın gökyüzünde uçtuğunu ve tabanda dev bir elmas olduğunu fark etti. Ancak uçan krallıkta hayat sıkıcıydı. Bu yüzden Gulliver kısa süre sonra dünyaya döndü. Gözlerinin önünde paçavra giymiş yerel halkın açlıktan öldüğü harap bir ülke vardı. Anlaşıldığı üzere bu insanlar hayatlarındaki her şeyi tersine yaptılar. Çatıdan başlayarak bir ev inşa ettiler. Güneş ışınlarını salatalıklardan almaya çalıştılar. Ve sanatçılar körü körüne resim için boya karıştırıyorlardı.
Oh no!
Yerel bilim adamları bir dilde kelimelerin neden gerekli olduğunu anlamadılar. Sonuçta tartışmaya başlayan herkese sadece beyinlerini kestiler ve değiştirdiler. Gulliver'in sürprizi sınır tanımadı ve adayı terk etmek için acele etti. Komşu topraklara giden Gulliver, kendisini karanlık ve kasvet krallığında buldu. Korkudan titreyerek yolculuğuna devam etti. Aniden karanlıktan bir hayalet belirdi. Korkuyla Gulliver saklanmaya çalıştı ama ruh onu fark etti. Yolcuyu bir hareketle işaret etti ve Gulliver'in hayaleti takip etmekten başka seçeneği yoktu. Çok geçmeden büyük bir kaleye ulaştılar ve Gulliver kral ile bir resepsiyona davet edildi. Kalede yürürken Gulliver, akşam yemeği pişiren, odaları temizleyen ve koruyan yüzlerce hayalet gördü. Bu ülkenin ölüleri diriltebilecek güçlü bir büyücü tarafından yönetildiği ortaya çıktı. Ve tüm yaşayan ölüler ona hizmet ediyor. Sihirbaz Gulliver'i onurla aldı. Ve bu kadar nadir bir konuğu ağırlamak için Gulliver'in sorduğu herkesi canlandırmaya başladı. Onlar büyük savaşçılar, bilgeler ve hatta ilkel insanlardı. Ancak dolaşmaktan bıkan Gulliver, büyücüye teşekkür etti ve kısa süre sonra karanlığın krallığını terk etti. İngiltere'ye giden bir gemiye binmeyi umduğu en yakın limana gitti. Liman çevresinde dolaşırken Gulliver hemen dikkat çekti. Bu tür yerlerde bir yabancı nadirdi ve bu nedenle Gulliver bir casusla karıştırıldı, ele geçirildi ve acilen yerel yöneticiye götürüldü.
Yabancı hemen suçlu bulundu. Ve ceza olarak Gulliver, taht odasına karnı üzerinde sürünerek yolundaki yeri yaladı. Bu adetti. Sonunda Gulliver 7 kez hükümdarın önünde eğilerek başını yere vurdu. Sonra vali düşünceli bir şekilde Gulliver'e baktı ve sonra onu affetti.
Nice.
Mucizevi bir şekilde serbest bırakılan Gulliver kaleden kaçtı ve bir İngiliz gemisine bindiği en yakın limana gitti. Gulliver'in bu bölgelere asla geri dönmediğini söylemeliyim.